Evet, evet, evet. Didem Hanım, Müslüm Gürses'in kendi içinde çelişkiler yaşadığı sahnede, sahnenin geçtiği bu filmin ismi ne acaba görelim.
İnşaat işi nasıl gidiyor? Para toplayamadığınızı duydum.
Cami inşaatı devam ediyor efendim.
Okul için 2 milyon liraya ihtiyacınız varmış.
Evet, doğru.
Açın gözlerini. Bu parayı sana vermeye hazırım. Yalnız bir şartım var.
Söyleyin. Her şarta razıyım.
Birini öldüreceksin.
Baş üstüne efendim. Birini mi öldüreceğim?
İşte bu adam.
Kavga etmeye, adam öldürmeye hazırım ama cinayet işleyemem.
Şıklar A Beautiful Mind, Suikastçının Dilemması, Durağan Şüpheliler, İkizler.
İkizler mi?
İkizler doğru cevap. Ragıp Bey, duş alırken hangi sırayı takip ediyorsunuz?
Neden bana böyle şeyler soruyorsun?
Arkadaşım olduğun için canım.
Biliyorum da neden hani böyle bir sapık şeyine döndük.
Evet yani işte hani birisine evet.
Duş alırken hangi sırayı takip ediyorum?
Evet. Tamam söyleme çünkü biraz önce söyledim.
<laughs>
Trafik.
Klasik yani klasik.
Klasik. Trafikte ani durumlarda gösterdiğiniz ilk refleks nedir? Ani refleks.
Nefes. <laughs> Ya küfür de ederim de arada.
Evet, güzel.
Yani <laughs> ama bir kadın önce bir oluyoruz yani.
Ya dayanamayacağım ben, şu klibi koymayalım mı artık? Değil mi neşemizi bulmak için? Biraz baksak ne olur?
Ah.
Olur bakalım.
Değil mi?
Bakalım hadi ne?
Ne zaman itiraz ettim canım?
Yeni klip var mı senin? Hayır, yeni klibin var mı şimdi bu hafta getirdin mi?
Var, çekiyorum. Buna bir şey yapalım. Bunu bir izleyelim de oradan birkaç şey alacağım.
Hey. Ha, öyle mi?
Sözüm var sana onun için ya.
Tamam, henüz ama yeni klip yok değil mi?
Yok yok.
Ha tamam, yeni klip yoksa işte bu o klibin yeni. Bakmayalım mı biraz? İşte evet. Evet, görelim. Ay Allah, onu bir göster. <laughs>
Hayır, yani şöyle bir durum var. Sanki 70 yıllarda porno film çektim, daha bir onu oynadım.
Dur ya, neyse. Vallahi yani o kadar, yani hep bugünü bekliyorum. Oğlum nasıl...
Sen özlüyorsun bu klibi, biliyorum ben.
Ben çok özlüyorum. Bir de Twitter'da filan her yerde ne kadar baskı var üzerimde. Ne zaman bu klibin geleneksel olarak marangoz klibi yapılacak diye.
Şimdi sen hatırlamazsın tabii, çok program yapıyorsun ama geçen sene ben sana verdiğim sözü hatırlıyorum. Ben dedim ya seneye hani sen yaşlandın artık falan dedin ya.
Evet.
Ondan sonra kendine ortak arıyordun o sırada konuşurken. Hatırlıyor musun? Senle ben bittik falan gibi cümleler kurmuştun.
Hayır ben kendim ortak...
Ben de sana
Senin için üzülüyordum. Ben sana ortak çıkıyordum.
<laughs> Bak peki ben de susuyorum da yani.
Bak sustum. Tamam.
Biz aynı zamanda şimdi bu büyük baba olduğu için bilmez tabii.
Şöyle bir şey, sana söz verdiğim için şimdi...
Anladın mı? Biz ya aynı anda biz hayır, hayır,
Daha olmadı, daha olmadı ama yakın, yakın.
Yakın ama az kaldı.
büyük baba deyince hani büyük baba yani. Hani torunu olmuş insan demiyorum.
Ha yo, ben bayağı...
Hani bizden büyük bir babadır.
Anlıyorum.
Yani bu açıdan da daha bilgedir yani ikimizden de. Biz daha yeni çiçeği burnundayız canım yani.
Evet.
Ha, o yüzden.
Master, master diyelim ki, master.
Evet ya master, evet master. Sonra?
Sana söz verdiğim için bu şimdi bu çekeceğimiz klipte ya ben Okan'a böyle bir söz verdim. Şimdi bu şarkının arasına nasıl seksi bir şey koyacağız diye. Bir de yönetmenle böyle toplantılar falan yapıyoruz ama koyamayacağız galiba maalesef Okan.
Niye abi? Gerekiyor yine yaz.
Ya parça olmuyor ya.
Ya yazın böyle seksi bir şeyler güzel olmuyor mu yazın yani eğlenceli filan?
Hayır parça olmuyor, parça kaldırmıyor. Ya parçayı söylediğim zaman anlayacağı yani.
Parça mı?
Öyle bir parça değil ya.
Peki, peki.
Gene ben araya bir iki şey çekiç şey koyarım da yani.
Bir marangozluk ya meslekle ilgili birkaç şey gerekiyor. Devam. Eğer biraz daha böyle cici cici konuşmaları dinlerseniz Emre'nin sıcak sıcak şarkısında birazdan ben soyunacağım. Evet.
Reklam arasında Özgür'den şarkı istedim. Bana yakışacak şarkının adını da Armağan söyledi. Ne dedin hatırlıyor musun?
Soğuk, çok soğuk, daha da soğuk olacak.
Özgür'den şarkı istedi ki bir tane ben bana bir tane şarkı yap dedim. Sen bir tane isim söyledim.
Çıkmayalım evden bu gece.
Hadi ya. Her programda beni gaza getirip soymaya çalışıyorsun. <laughs> Ve ben bu oyuna gelmeyeceğim Okan yani.
Bir görelim. Bu ne abi?
Fena değil.
Abdominaller falan.
Biraz daha çalışsam şu yanlar da gitmiş olsaydı tamam.
Biraz. Hayır abi orada da hafif var böyle love handle var ama şöyle bir gelmişsin Orhan Gencebay'ın çıplağı gibi oldun sen.
Ama o love handle işte.
Abi kapıdan bir çıkışı var. Arzu nesnesinin.
Hey hey hey.
Abicim mahallenin sapığı gibi çıkıyorsun oradan. Uyanmış.
Ama bir dakika o zaman.
Tatilde uyanmış ve hazır.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne şiir ne masal ne yalan var bu gece.
Ne şiir ne masal ne bilmem ne var diye geriliyor abi, atlayacak.
Biz mahalle arkadaşlarıyla kahvede büyüdüm ben.
Ne şiir çıktı ne şiir ne masal. Evet devam.
Avuçların yanacak, bedenin çırıl.
Bu ne abi?
Abi bunu yapmaz mısın bu? Bir kere orada bana böyle bir şey yap demediler. Ben gayri ihtiyari yapmışım <laughs> yani onu.
Doğaçlama.
Hani
Bu
Daha da
sen
ne abi, bu bahçıvan fantazisi gibi marangoz fantazisi mi?
fena.
marangoz abi.
Marangoz.
Oh.
Sabah uyanıp kesmeye başlıyor. Ne şiir ne masal ne yalan.
Bu gece ateşim bedeninde yanacak. Sıcak, çok sıcak.
Marangoz röntgenci mi abi?
Abi o başka o başka ya. Bir tanesi kameraya şarkı söylüyor, öbürü orada şey yapıyor.
Ben anlamam. <laughs> Diyor ki o başka o başka.
Adam röntgenlemiyor.
Benim bana ne? Benim gördüğüm hikayede adam kalkmış, ondan sonra gidiyor bakıyor bakıyor kadınlara böyle.
Hayır abi, kadın onu...
Ondan sonra da ne bulursa kesiyor.
Hayır. Bunu kabul etmiyorum.
Ne, nasıl kabul ediyor? Ya tamam canım.
Kadın onu röntgenliyor. Zaten tabii
Kadın mı onu röntgen?
Kadın onu daha fena.
sonra gizlice...
Kadın hiç röntgen, kadın iki kere aynı donu çıkarıp giyiyor ya.
Ya sana öyle geliyor. Çaktırmaz onlar ya. Çaktırmaz onlar Okan, sen bilmez misin?
Hepsi yalan seninle. Aklını çelen bütün düş.
Neye bakıyor abi kadın?
Gördün mü? Abi bayağı döndü bana bakıyor.
İçinden ne geçiriyor onda?
Ya aynı karede görmedim ki
Ne güzel çakıyorsun mu diyor, ne diyor?
Hiç geçiriyor.
sizi.
Bunu Disko Kralı'nın jeneriği yapacağım. Bunu Disko Kralı'nın jeneriği yapacağım. Evinde rahat oturtmayacağım seni.
Ha öyle mi zannediyorsun? Ben tam tersi, sen Disko Kralı'nın jeneriği yap, ben de önümüzdeki sene remix yapmazsam bu şarkıya hiçbir şey bilmiyorum.
He? Tamam. Bir de senin göğüslerine püskül takacağım jenerikte.
Bak susuyorum bak.
Tamam peki, ben de sustum.
Bak susuyorum.
Çok zorlu bir yere gel.
Bak susuyorum.
Bence susalım, klip konuşsun. Hadi görelim.
Sıcak, çok sıcak. Sıcak, daha da sıcak olacak bu gece.
Dur. Oğlum bir kere bu şarkıyı tekrar piyasaya sürmelisin.
Evet.
Yeni bir remixle.
7 sene önce miydi gerçekten?
Ayrıca da bunun bir filmini yapmalıyız.
Öyle mi? Hakikaten sürmeli miyim bir daha piyasaya acaba?
Çok seksi. Ben filminin de çevrilmesi konusunda kesinlikle hak veriyorum.
Filmini çevirmesi lazım. Sapık Marangoz ve Turist Kızlar.
Lütfen klibin sonuna gelelim. Kız en sonunda benim yanıma geliyor kardeşim. Bu...
Dayanamıyorum sonuna kadar.
Ya gel...
Bir sonunu alabilir mi acaba?
Ha.
Bir sonunu görelim.
Ha gelin sonuna, gelin konuşalım hep beraber.
Ha, sonunda her şey ortaya çıkıyor. Kim? Ama o vitesi de indirişin.
Tabii. 56 Chevrolet'in arkasından kız çıkıyor abi.
He.
Her 56 Chevrolet'in de arkasından çıkmaz kız.
Çünkü kolay değil.
Kolay değil yani.
Evet. Evet.
Bravo, bravo Emre Altuğ.
Abi adam bıyıkları çıktı, senin sakallar gitti. Tarihler değişti.
Ya ne çok değişmişsiniz ikiniz de
Kaç
Abi evet
abi ya.
program yaptık biz bununla ilgili?
çok değişti ve bu kliple yaşlandık yani.
Ya.
Sen...
Biz bu kliple büyüdük.
Evet ya.
Ama acayip bir şey var gene.
Evet.
Okan sen benden faydalanıyorsun galiba ya.
Gene bir...
Hayır, sen benden faydalanıyorsun ya.
Ne sen benden faydalanıyorsun?
Abi bu bir gelenekseldir ve bu.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bana bu kadar değer verdiğini bilmiyordum. Bayağı hazırlık yapmışsınız ya.
Evet.
Ya hiç hazırlık değil abi programda.
Ya programın yarısı onunla gitti abi.
Hayır abi, bu geleneksel işte marangoz klibi şenliklerinde yine daha henüz yapmadık ki.
Ama gene bir sus şeyi var yani.
Hayır, seneye biz de varız programda. Yani devam edecek klip
Tabii seneye işte.
Var tabii var.
seneye.
Şimdi bak seneye de bu görüntüm de olacak.
Evet. Evet, görüşürüz. Evet, aynen
Ama bu
Tabii.
öyle.
görüntü daha bitmedi şimdi. Bu bir daha önce olanlar, bir de bu gece olacaklar var.
İşte onu diyorum ben de.
Yani her sene biraz da dozu artıyor yani. Onu da
Biraz geriden geliyoruz ama hani seneye de bu akşam olanları yayınlayacağız.
seneye de bu akşam olanları. Evet, Merve Hanım İstanbul'dan arıyor. Buyursunlar.
<laughs> Uzaylılar geldi.
Evet, buyurun.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar.
Evet, buyurun.
Bizim Hakan Peker'e bir sorumuz olacaktı.
Çok güzel, buyurun.
Nasıl bu kadar genç kalabildiğini merak ediyoruz.
Bu da geleneksel Hakan Peker nasıl bu kadar geç kalabiliyor, aman genç kalabiliyor sorusu hep öyledir. Evet. Yani ben 15-16 yıl önce ilk programı aldığımda sorulmuştu yine telefonda, evet.
10 yıldan beri yine bu soru sorulmuştu.
O zaman ben size malumat furuş sorularından başlayayım. Hakan Peker'in ilk albümünün adı nedir? A. Divan-ı Lugat-ı Türk. B. Bram Stoker's Hakan Peker. Hakan Peker 56, bir efsane.
Bir efsane.
Doğru cevap. Hangisi bir Hakan Peker albümüdür? A. Hakan I Know. Peker Pan. Canım İstedi. Rocco Siffredi.
Bir canım istedi.
Doğru. Hakan Peker'in kurduğu müzik şirketinin adı nedir? A. Texas Hold'em Peker Müzik. Peker Müzik. Katranı kaynatsan olur mu şeker? Janrını sevdiğim janrına Peker. Peker kız kendi.
Ya bunu yazana bayılıyorum ya.
Güzel müzik.
Peker Müzik doğru. Emre Altuğ'un eşi Çağla Şikel'le beraber TRT'de sunduğu yarışmanın adı nedir? Altuğ D2, Aile Boyu, Aile İşlevi, Enlarge Your Aile.
Aile boyu.
Efendim?
Aile boyu.
Bravo, doğru cevap. Hangisi Emre Altuğ'un single albümünün adıdır? A. Emel Sayınca, Emre Altuğ'dan, Tansı, Gülşen Bubikoğlum Trak.
Emre Altuğ'dan.
Evet. Simge'nin tam adı nedir? A. Besim Gebekoğlu. Simge Sağın. Murat Sığın. Simge Boyutuna Küçült.
Bir fikrim yok.
Efendim?
Bir fikrim yok.
Evet, Besim Gebekoğlu olacaktı değil mi efendim?
Evet.
Simge'nin albümünün adı nedir?
Ya son heceleri iyice mi birleşti yani?
A. Yeni çıktı. B. Çok keyifli bir çalışma oldu. C. Tarz olarak biraz rock'a kaydık. D. Buradan yapımcım sevgili Besim'e teşekkür etmek istiyorum.
Yine bir fikrim yok.
Efendim?
Yine bir fikrim yok.
Yeni çıktı olacaktı hocam. Hangisi bir Nez albümüdür? %100 Nez. Yezde yez nüz. <laughs> Nezde nez yez. Yezde nez yüz.
%100 nezdir herhalde.
Evet?
%100 nezdir.
Bravo, doğru cevap. Nez'in son albümünün adı nedir? Nez zamanı, Endonezya, Nez York, Nez York, Çingenezler zamanı.
Ne zamanı?
Doğru cevap. Didem İnselel, Fatih Portakal ile beraber hangi programı sunmuştur? A. Fatih Portakal, Didem İnselel'le el ele, İnselel ve Portakal ile Eğlence Kasırgası, Fatih Portakal en iyi yardımcı kadın programı, ne yapmalı?
Ne yapmalı?
Bravo, doğru cevap. Çok güzel hakikaten. Tebrik ediyorum. O zaman Feyyaz'a soruyoruz.